Cornelius rakibini birebir yakaladığı zaman çok öyle adamı geçip sallanıp geçip vuracak bir oyuncu değil. Sörloth'la arasındaki fark bu. Sörloth bazen ekmeğini taştan çıkartan bir oyuncuydu. Ama Cornelius son vuruşları çok net bir santrafor. Ben bu tip santraforların form yükselişini başlı başına teknik direktöre bağlarım. Doğru zamanda oynatmak, doğru zamanda ısrar etmek. Cornelius, Abdullah Hoca'nın hatta sezona başladığı zamanda bile Djaniny ile başladı. Cornelius hep birinci santrafor olmadı. Orada Djaniny ile doğru rekabeti yakaladılar. Bu biraz Abdullah Avcı'nın ne zaman oynattığıyla, ne zaman ısrar ettiğiyle alakalı ama form durumunu yükseltince şu anda vazgeçilmez oldu. Bu akşam
Bir de santraforlar için çok geçerli bir şey vardır. Klişedir ama çok doğrudur. Attıkça güvenli hale gelir santrafor. Bu akşamki ikinci vuruşta pozisyona girdiğinde hiç titremedi mesela. O kadar kararlı ki.
ama Trabzonspor takımının da hazırladığı pozisyonlar çok net Cornelius'a.
Doğru.
Öyle bir hazırlıyor ki. Ya bugün tek vuruşluk pozisyonlar hazırladı Trabzonspor. Bir üçgen var Trabzonspor'un galibiyetinde. Üç kenarın birinde Uğurcan yazıyor, birinde Cornelius yazıyor, birinde de Abdullah Avcı yazıyor.
Uğurcan'ı atladım ben. Haklısın. Bence maçın bu hale gelmesinde de üstüne düşen görevi
Şimdi
Uğurcan'ı ayıralım.
fazlasıyla yaptığını söyleyelim.
Uğurcan'la ilgili zaten çok önemli rakamlar da var. Uğurcan'ı ayrıca konuşalım e, diye aslında onu bilerek sormadım. E, hani golcülerle başlanır ya genelde galibiyeti getiren.
hiç Uğurcan'dan bahsetme diyorsun. Peki şöyle söyleyeyim o zaman.
Uğurcan'a geleceğiz çünkü.
Altay takımının en büyük kozu rakibini işin mücadele tarafına çekebilmek. Çünkü kalite olarak üstün değil. Mücadele kısmına çekerse o zaman üstünlüğü sağlayabilir.
Ligin en çok koşan üç takımından birisi Altay.
Evet, bravo.
Biri de Trabzon.
Hem de bozan.
Bozan aynı zamanda. Berat ve Siopis'le buna karşılık verebilmek için başladı bana göre. Fakat o karşılığı veremeyince, çünkü adamın doğasında hazırlık maçlarından itibaren mücadele var. Ve Altay bu şekilde Fenerbahçe'yi zorladı. Bu şekilde Beşiktaş'ı yendi. Bu şekilde Altay'a, şey, Galatasaray'a maçı vermedi. Hem de deplasmanda.
Evet.
Çok cesaretli bir takım. Çünkü gücüne güveniyor. İşin güç kısmından karşılık verirken bir parça kalite kısmına kaçman lazımdı. Devre arası hamlesiyle, bence dizilişiyle Abdullah Hoca çok çabuk bunu keşfetti. Bakasetas'ı santraforun arkasına attı. Maçın, galibiyetin en önemli detayı da Hamşik'i savunmanın önündeki oyun kurucu yapması.
İnanılmaz oynuyor orada ya.
Bütün, bütün hikaye bu. Hamşik'i oraya aldığın andan itibaren on dakikalık bir rüzgar, Trabzonspor rüzgarı hem Cornelius'un golünü getirdi hem Djaniny ile galibiyet golüne de çok yaklaşmasını getirdi. Dengeledi yine Altay ama Türkiye'nin en iyi kalecisi Uğurcan çıktı işte ortaya.
Çok